Merhaba arkadaşlar, ben Gözde Temel. iki bin on bir yılında Çukurova Üniversitesi Kimya Bölümüne başladım. Şu an dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bölümüm e, kimya öğrencileri yetiştirmek üzere e, kurulmuştur ve e, Balcalı Kampüsü'nde bulunmaktadır. E, genel olarak verilen dersler e, analitik kimya, organik kimya, fizikokimya, anorganik kimya dersleri gibi dersler. Aynı zamanda bu derslerin laboratuvar dersleri bulunmaktadır. E, laboratuvarımız kimya bölümünde e, yedi tane araştırma laboratuvarı, iki tane öğrenci laboratuvarı, bir de döner sermaye analiz laboratuvarı bulunmaktadır. E, kimya bölümünde e, üçüncü sınıfta zorunlu stajımız bulunmaktadır. Kimya bölümü endüstrisi iyi olan bir bölüm. E, tekstil sektörü, ilaç sektörü, gıda sektörü, e, boya sanayi veya hızlı tüketim sektörleri gibi e, geniş sektörlerde iş bulma imkanı olabilen bir bölüm. E, bölümümü lisede kimya derslerine olan ilgimden e, ve başarımdan dolayı tercih ettim. E, Çukurova Üniversitesi öğrencilerine sunduğu sosyal aktiviteleri, aktiviteleri bakımından e, beni etkiledi. Aynı zamanda iyi bir üniversite olması bakımından Çukurova Üniversitesi'ni tercih ettim. Bölümümde öğretim kadrosundan, aynı zamanda laboratuvarlarından faydalandım. Üniversite beni sosyal, kültürel açıdan kendimi geliştirmemi sağladı. Mezuniyet sonrası hedefim özel sektörde çalışmayı düşünüyorum. Kendimi geliştirmeyi, yabancı dilimi geliştirmeyi düşünüyorum. Kimya derslerini seviyorlarsa, aynı zamanda analiz yapmayı, laboratuvarda çalışmayı seviyorlarsa kesinlikle tercih edilmesi gereken bir bölüm.